Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Ve eşhedü enne ilahe illallah. Ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salah. Hayya alel salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben öğle ezanı okudum. Ben öğle ezanı okuduğum için arkadaşlar, benim bu videomu beğenin arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Benim bu videomu görür görmez beğenin arkadaşlar. Benim bu kanalıma abone olun arkadaşlar. Benim adım Tolunay, soyadım Adıgüzel. Ben Tolunay Adıgüzel. Yani ben Tolunay Hoca. Yani bana Tolunay Hocam diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi ben sizi çok seviyorum. Ben sizi çok çok öptüm. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güle güle. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar.